Tespihin kıymetini bilip ona tutkuyla bağlı olanlar da koleksiyoner olmayı yeğlemiş. Profesör Doktor Yahya Kazım Zabunoğlu da tespihe tutkuyla bağlı olanlardan biri. Merhaba hocam.
Merhaba.
Bize kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Ben de Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden emekliyim. Hala öğretim üyeliği yapıyorum. Aynı zamanda avukatlık da yapıyorum ama aşağı yukarı 45 senedir de tespih topluyorum.
Hı hı.
Tesbih bütün tek tanrılı dinlerde, semavi din dediğimiz dinlerde kutsal bir ibadet malzemesi veya aracı. Hem namaz, mesela İslamiyet'te hem namaz kılarken kullanılıyor hem de namaz sonrası dualarda.
Evet.
Ama tesbihin bu kutsallığı ve dinlerde ibadet konusu olması sadece İslam'a özgü değil. Hristiyanlıkta da tesbih var. Bir ölçüde şeyde de var, Yahudilikte de var.
Hemen hemen bütün dinlerde, bütün dinlerde.
Budizm'de de var. Budizm'de de var. Uzak Doğu'ya gidiyor. Hemen hepsinde var. Ama bizim tesbihlerimiz, namaz tesbihlerimiz daha çok 99 adet olan, işte belirli sayıdan sonra 11'den sonra birer müezzini bulunan tesbihler.
Evet.
Osmanlılar çok ince bir sanat haline getirmişler.
Evet.
Özellikle İstanbul'un fethinden sonra dünyanın en güzel tesbihleri yapılmış. Tesbih çok ilginç bir şey. Her türlü malzemeden yapılıyor.
Evet.
Tabii kıymetli taşlardan yapılanı aynı zamanda taş olarak da çok kıymetli. Yakut var, zümrüt var, zebercet var.
Hı hı.
Değişik tesbihler. Bu nedenle tesbih koleksiyonerleri bir seçme yapmak durumundadırlar umumiyette. Ya kıymetli taşlardan olanları veyahut da <clears throat> reçinenin bir türü olan ve Türkiye'de pek yetiştirilmeyen, bulunamayan maddelerden yapılanları kullanırlar veya taşlardan yapılanları, akik gibi vesaire.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben öyle değilim. Ben hepsinden topluyorum. Hatta yani
Size nereden merak sardınız tesbih biriktirmeye?
babamdan bir miktar tesbih kaldı 1959'larda.
Nasıl başladınız? Hı hı.
Onun koleksiyonunda işte kuyumculardan geçen veya babamın topladığı bir 10-15 tesbih vardı ama ben tesbihin daha sonra özellikle İstanbul'da rahmetli Bedii Gorbon hocamızın, ki o çok büyük bir tesbih ustasıydı.
Evet.
Bir anlamda da amatör olarak çalışıyordu. Onun koleksiyonunu gördükten sonra meftun oldum ve biraz evvel söylediğim gibi en iyi tesbih çekenler, tesbih yapanlara tesbih çeken deniyor.